Depremin ardından Türkiye'ye yardıma gelen ülkelerden birisi de İngiltere. İngiliz acil tıp uzmanları ve İngiliz ordusuna bağlı tabipler Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde kullanılamaz hale gelen devlet hastanesi bahçesinde Türk doktorlarla birlikte yardım hizmeti veriyor.
Burası Türkoğlu Devlet Hastanesi. Depremde tamamen kullanılamaz hale geldi. O gece yaşanan dehşetse hemen arkamda gördüğünüz gibi birbirine bağlanmış çarşaflarla hala çok canlı. Hastanenin bahçesinde ise şu anda Sahra Hastaneleri kuruldu. İngiltere hükümetine bağlı ve İngiltere ordusuna bağlı doktorlar hastalara hizmet vermeye devam ediyor. İngiltere ordusunun Türkoğlu'nda kurduğu Sahra Hastanesi'nde pek çok farklı tipte hastaya aynı anda hizmet verilebilecek. Şu anda bulunduğumuz bu çadırda yoğun bakım servisi bulunuyor. Aynı zamanda kan tahlilleri yapılabiliyor ve röntgen de çekilebiliyor.
Over here we have a full
Burada tam donanımlı cerrahi ekibimiz bulunuyor. Bu başlıca bir ameliyat ünitesi. Ayrıca 5 tıbbi danışmanımız, 4 cerrahımız ve bir anestezi uzmanımız mevcut. 4 pratisyen ekibimiz de travma, nöroloji ve kadın doğum gibi her türlü sağlık durumuna hizmet vermek için burada bulunuyor.
major traumas, neuro.
We're working together with the Turkish
Burada Türk Acil Durum Ekibi ve İngiliz ordusundan ekiplerle birlikte ihtiyaç duyulan tüm sağlık hizmetini vermeye çalışıyoruz. Depremde yaralanan afetzedeleri tedavi etmeye devam ediyoruz. Çünkü koşullar zor, hava soğuk, insanlar stres altında ve normalde aldığı ilaçları alamayanlar var. Normal zamanda 80 bin nüfuslu bu ilçe için gerekli olan tüm sağlık hizmetlerine de ihtiyaç duyuluyor.
And then of course you've got all of the normal healthcare.
We're here because we are friends.
Türk milletiyle dost olduğumuz için buradayız. Yanınızdayız. Türk ve İngiliz doktorlar burada birlikte çalışıyoruz. Kemik kırıkları ve kesik gibi vakalarla karşılaşıyoruz. İnsanların ihtiyaç duyacağı genel sağlık hizmetleri bulunuyor. Afet sonrası bu vakalar için de hizmet veriyoruz. Ayrıca çok iyi eğitimli hekim ve hemşirelerden oluşan 100 kişilik profesyonel bir askeri ekibimiz bulunuyor. Bölge halkına bize her türlü konuda destek olduğu için de teşekkür ediyoruz.
And this is what we're providing.